Ünlü oyuncu Hazal Kaya ve Ali Atay çiftinden üzen haber geldi. Hazal Kaya dayanamadı. Bir yıldır şiddet görüyorum. Son zamanlarda kadın cinayetleri ve şiddet olayları ülke gündeminin önemli, en önemli bir parçası haline geldi. Oyuncu Hazal Kaya bir yıldır hayranı tarafından şiddete uğradığını açıklayarak lütfen yasalar uygulansın, ölmeyelim artık dedi. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için yasal önlemlerin hayata geçirilmesini gerektiğini vurguladı. Son dönemlerde Türkiye'de artan kadın cinayetleri ve şiddet olayları toplumu derinden sarsmaya devam ediyor. Ünlü oyuncu Hazal Kaya, Sibel Arna'nın programına konuk oldu. Yaşadığı şiddet olaylarını paylaştı. Kaya yaklaşık bir yıldır kendisine hayranım diyen bir kişi tarafından şiddete maruz kaldığını belirtti. Hazal Kaya detaylı anlatıp yeni vakaları tetiklemek istemiyorum ama yaklaşık bir senedir ben de şiddete maruz kalıyorum dedi. Ünlü oyuncu Hazal Kaya imdat dediğimde çare bulamadığım durumlar var. Lütfen yasalar uygulansın, ölmeyelim artık ifadelerini kullandı. Programda başrolünü üstlendiği Sorgu dizisinden de bahseden Kaya, şiddete dair çok ciddi cümleleri olan bir dizi. onuncu bölüm boyunca çok ağır şeyler izleyeceğiz. Bir taraftan ülkemize canlısına tanık oluyoruz. Çok zor bir yerdeyiz. Ölenlerin bir sayı olmadığını, insan olduğunu, birilerinin kızı, birilerinin sevgilisi, birilerinin en yakın arkadaşı olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Şu an yapılması gereken tek şey kanunların uygulanmasını sağlamak diye konuştu. Öte yandan takipçileriyle dertleşen Hazal Kaya açıkladı. Biz yine taşınıyoruz. Ünlü oyuncu Hazal Kaya Instagram'dan takipçileriyle sohbet etti. Daha önce üç kez taşınan ünlü oyuncu yine taşınacaklarını açıkladı. Başarılı oyuncu Hazal Kaya sekiz aylık hamileyken evinde yangın çıkmıştı. Ünlü çift yangın sonrası geçici olarak iki bin on dokuz yılında Acarkent'te bir villa kiralamıştı. Uzun süre ev arama telaşına giren ünlü çift gönüllerine göre bir ev bulmuşlardı. Hayallerindeki evi satın alan ünlü çift istedikleri gibi dekor edip evine yerleşmişlerdi. Ancak Hazal Kaya yeniden bir paylaşım yapıp ta- taşınacaklarını açıkladı. Hazal Kaya üçüncü kez taşındıkları evleri için yeni evin ışığı kötü, ne yapacağız diye dert yanmıştı. Ünlü oyuncu hemen devamında ise neredeyse herkes doğru bilmiş, İnanamıyorum notunu paylaştı. Başıma bir şey gelmeyecekse söyleyeceğim diyen güzel oyuncu yeniden taşınacaklarını söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.